Merhaba çiçek dostlarım, Çiçek Dolu Dünyam kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Böyle bayram sonrası artık şöyle kargo hazırlıkları yaptım. İnşallah bugün paketleyeceğim, göndereceğim. Öncelikle buradan başlayayım, ondan sonra bir masa dolusu mutlulukla devam edeceğiz. Şöyle öncelikle arkadaşlar çok soranlar var, ee, soran arkadaşlar var. Şöyle köklendirici, e, ben bunu almıştım. Bunun hatta e, solucan gübresini de satışını yapmıştım. Bundan da almayı düşünüyorum. Çok soran arkadaşlar var. Şöyle hani satışını yapmak için. Şöyle Yeşil Vadi markalı can suyum diye geçiyor arkadaşlar. Bitki besini kök güçlendirici diye geçiyor. Gerçekten de çok faydasını gördüm. Hatta dün paylaştım biliyorsunuz. Yani daha çabuk köklenmesini sağlıyor. Bu şekilde. Bundan da şöyle Fatma ablacığım istedi. Kendi e, köklendiricimden e, kendisine göndereceğim. Hani bir daha kargo yapmayalım diye. Şöyle tekrar almayı düşünüyorum arkadaşlar. yirmi litre almayı düşünüyorum. Ve şöyle şişelerde inşallah satışını yapacağım. Bunu can suyu olarak e, hani çelik olarak ektiğimizde veya çok az köklüyse veya e, çabuk toparlanması için çiçeğin e, can suyuna belirli bir miktarda katıyoruz. Mesela şunun bir litreye şunun kapağıyla iki kapak e, ekliyoruz. Veya çok böyle küçük bir çay bardağı ile yarım bir çay bardağı bir litreye de katabiliriz. O şekilde can suyunu veriyoruz.
Can suyu nedir?
İlk suyunu verirken. Hı hı.
Hmm.
Böyle bunu da paylaşmak istedim öncelikle.
Anne şu ne? Şu ne? Şu ne? Şu ne?
Bu can suyu köklendirici anneciğim.
Can suyu. Hmm, bakayım bunları.
Hı hı.
Ben pembe.
Şöyle bunlar da Fatma ablacığıma gidecek inşallah. Bunları bayramdan önce ayırmıştım. Bunları da bugün şöyle ayırdım istediklerini. Bakın arkadaşlar, bunları da sabah ayırdım şöyle e, elimde olanları. Şöyle yüz T L fiyatı. Normalde arkadaşlar yani yüz elli T L bu boyutta paskalyaların. Ben kendim kök ayrımı yaptığım için biraz daha hesaplı oluyor. Şöyle bundan ayırdım. Şöyle episkiyaları var. Bu da köklen, yani herhalde köklenmiştir. Çok güzel toparlanmış. Şöyle bakın. Ee, biliyorsunuz e, gitmeden önce, bayramdan önce ekimlerini yapmıştım. Şöyle yine bir episkiyası var. Şöyle bir minyatür e, sarı ebruli. Şöyle bakın, yaprakları çok güzel, çiçekleri. Bundan ayırdım. Şöyle iki tane begonya yaprağı ayırdım. Şöyle bir şu begonyayı arkadaşlar kök ayrımı yaptım.
Şundan çok güzel, bakın onu da paylaşacağım. Dua çiçeği istemişti. İki tane. Bir de yonca istemişti. Özellikle çok istiyordu. Onun için özellikle sipariş vermiştim ama yine sipariş verdim. Gelecek inşallah. Yine yonca satışım olacak arkadaşlar. Elimde de şu anda var. İsteyen arkadaşlar olursa. Şöyle e, şimdiden söyleyeyim, bunun fiyatı yetmiş T L şu boyutta. beş yüz milim zaten bu. Bayağı bir gidiyor çünkü ben bayağı bir hani kullandım. Kullanmama rağmen yani bunun içinde <laughs> biraz kaldı, o da bana yeter. Bazı çiçekleri ekimde hani kullanacağım. Bayağı bir bereketli oluyor yani. O şekilde isterseniz yetmiş T L'den satışım olacak. Kök güçlendirici. Gerçekten çok güzel. Şöyle Fatma ablacığım, sen de sağlıkla, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyüt. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Şurada da arkadaşlar ismi yabancı. Şöyle <laughs> göstereyim. Yani okuyamıyorum da. Klosiat isimli arkadaşımız. Şöyle episkiyaları var. Şu da böyle çok farklı açtı. İçi böyle kırmızı benekli, sarı açtı. Şöyle bunları inşallah göndereceğim. Sağlıklı, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyütsün. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Burada da arkadaşlar yine e, Fatma Hanım'ın şöyle istediği çiçekler var. Şöyle paskalyası var. Kohlerası var. Şöyle bakın. E, peperemiosu, agloneması, şu da e, koleksiyonluk türden. Şurada şey istemişti. Şu da özel türlerden arkadaşlar. Paskalya. Şöyle kenarları papatya gibi, beyaz papatya gibi açıyor. Şöyle dikenler tacı istedi çelik olarak. Kırmızı minyatür. Bakın yap, çok küçük çiçekleri. Şöyle kendisi çok istiyordu beyaz paskalya. Bunu da hediye koyacağım kendisine çok istediği için. İnşallah bakalım bir yerde buldum. Gelirse almayı düşünüyorum arkadaşlar. Böyle e, Fatma Hanım da sağlıklı, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyütsün. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Burada da arkadaşlar Raziye Hanım'ın siparişleri. Şöyle begonyası var. Kök ayrımı yaptım. Millisi var sarı. Bir tane paskalyası var. Bir tane Dayboy'da şöyle marantası var. Çok güzel. Bunları inşallah göndereceğim. Ee, şurada da menekşe yaprakları var. Bunlar da köklenmiş ben gelene kadar. Çok güzel kök yapmışlar.
Böyle Raziye Hanım da sağlıkla, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyütsün. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Şöyle masa üstünde de arkadaşlar bir sipariş daha var. Şöyle e, Selamiye Hanım'ın siparişi, bu da bayramdan önceydi. Bu şekilde agloneması var. Pembe, böyle yeşil bir agloneması var. Şöyle göstereyim boyutunu, çok güzel formda. Bir tane de birkin istemişti. Şöyle elli T L'lik. Böyle bunları inşallah göndereceğim. E, Selamiye Hanım da sağlıkla, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyütsün. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Burada arkadaşlar şöyle kök ayrımı yaptım. Kırmızı. Bakın çok güzel yaprakları, harika. Kenarları böyle koyu siyah gibi. Çok güzel. Bunların e, fiyatı arkadaşlar yüz yirmi T L. Şöyle göstereyim. Bunların fiyatı yüz yirmi. Böyle kök ayrımı yaptım. Şöyle şundan bir adet var elimde. Pink Prenses. Bakın arkadaşlar. Bu da yeni bir yaprak verdi. Çok güzel. Bu, bunun devamı yok. Kalmamış. Maalesef. O yüzden bu son <laughs> arkadaşlar. Yani devamı olmayacak Pink Prenses'in. Gerçekten çok pahalı bir tür. Son elimde kalan da bu. Almak isteyen arkadaşlar olursa bunun fiyatı da yüz yirmi. Şöyle şunlar var. Şöyle bir masayı göstereyim öncelikle. <laughs> Bir masa dolusu mutlulukla. Şöyle biliyorsunuz gitmeden önce masayı doldurmuştum arkadaşlar. Şöyle bakın. Tek tek de paylaşım yapacağım. E, maranta var. Şöyle göstereyim. Şu yüz ellilik maranta arkadaşlar. Bu şekilde. Ee, şöyle bakalım. Bakın şu da var. Kır-, e, sarı damarlı. Bu şekilde. Bu da yüz elli. Şu arkadaşlar çift çatallı büyük. Bakın kocaman. Şöyle göstereyim bakın. Şöyle. Bunu kök ayrımı yapamadım birleşik olduğu için. Bu da iki yüz T L arkadaşlar. Bunun fiyatı şöyle kocaman.
Şöyle göstereyim. Bakın fiyatlarını da veriyorum sürekli. Şu arkadaşlar, şunu yere koysam daha iyi olur. Şu aglonema gerçekten çok kıymetli bir aglonema türü. Çok pahalı bir tür. Şöyle dört yüz T L bunun fiyatı arkadaşlar. Şöyle bakın yapraklarına. Bu şekilde. Bunun fiyatı dört yüz. Ee, şöyle bunu da kök ayrımı yapacağım. Zamanım olmadı. Akşam telefonu elimden <laughs> düşüremedim. Ee, yani yardımcı olmaya çalışıyorum. Sizlere cevap veriyorum. O yüzden akşam oldu. Karanlıkta da çok iyi. Hani böyle e, gündüz gibi olmuyor tabii ki. Daha iyi ayrıntılı kök ayrımı yapıyorum gündüz. Sabahtan yapmıştım. Bunu da yapacağım inşallah kök ayrımı. Birkaç tane de yaprak ayrımı yapacağım. Ee, şu bakalım. Bundan da kök ayrımı yapacağım arkadaşlar. Şöyle bakın. Çok güzel bir tür.
Burada bir şey var bakayım.
Tabii ki biraz pahalı aldım. O yüzden şöyle kök ayrımı yapacağım. Şunları yaptım, bir sıkıntı olmadı şimdilik. Yani o şekilde güzel bir kök ayrımı yapacağım. Şöyle bakın, yaprakları çok güzel arkadaşlar. Muhteşem. O kadar güzel ki. Şöyle bakın. İkisi de ayrı güzel şekilde. Hani isteyenler yapraktan üretim yapabilir. Yaprak satışım otuz T L. Şöyle kök ayrımı şunları ayırdım yüz yirmi. Bunu da ayıracağım. Bundan da ayıracağım arkadaşlar. Şöyle şunlar var. Ee, yüz elli. Şu büyük iki yüz. Bu da iki yüz büyük boyda. Şöyle şunlar yüz ellilik. Şöyle şunlar var. Bunların da artık devamı yok. Şöyle göstereyim. Şöyle bakın. Bunlar pembe aglonema. Bunlar iki yüz yetmiş arkadaşlar. Bu şekilde. Şöyle episkiyalarım var.
Gol.
Şöyle bakın. Bu da çiçeğini açtı. Solmuş bile bazı çiçekleri tabii ki. Şöyle şu var arkadaşlar. Şöyle bunun fiyatı da yüz T L. Şunlar yüz otuz T L. Bakın boyutları çok güzel bunların. Harika. Episkiyalar kaçırmayın derim. Bu da tomurcuklu. Şöyle göstereyim. Bunlar turuncu açıyor. Nar çiçeği renginde açıyor. Şöyle bazısı da e, renkli renkli açabiliyor arkadaşlar. Sarı açıyor. Bir çiçeği sarı açıyor. Bir çiçeği böyle turuncu açıyor. Nar çiçeği renginde. O şekilde değişebiliyor. E, şöyle birkinlerim var. Şunu bir arkadaş istemişti.
Şöyle ödemesini bekliyorum. E, çiçek ayırttıran arkadaşlar <laughs> buradan söyleyeyim. Hepinize duyurayım. E, çiçek ayırttığınız öde, yani ayırttığınız çiçeklerin ödemesini yaparsanız gerçekten çok sevinirim. Çünkü bayağı bir zorlanıyorum bayram dönüşünden sonra.
Baksana oynayayım.
Çiçek alıyorum. E, yani elimdeki miktara göre alıyorum. Fazla almak istiyorum ama alamıyorum.
E bir çiçekler burada anne.
E, ve yine ödemelerim var. E, Paskalya, beyaz Paskalya bekliyorum.
Anne de çiçekler kurtu.
<laughs> Eğer e, varsa onu düşünüyorum nasıl alacağım diye. Çünkü ödeme yapmam gerekiyor. O yüzden bana dönüş yaparsanız, hani az da olsa zorlamak da istemiyorum kimseyi. Yani biraz da olsa bir miktar dönüş yaparsanız ayırttığınız çiçeklerin ödemesine gerçekten <laughs> çok sevinirim.
Gel buraya. Gel buraya.
Şunlardan da isteyen arkadaşlar olmuştu. Onlardan kalmadı. Şöyle göstereyim.
Baba.
Şurada da var. Onları da göstereceğim.
Yanına anne çiçekler var.
Şöyle birkinler diğer tarafta da var.
Kötü.
Şu iki yüz arkadaşlar.
İkiler var.
Bu da son. Bunda devamı yok artık. Şöyle alacalı oluyor.
Geldi geldi.
Bu da koleksiyonluk bir tür.
Ne?
Şöyle şunlar benim kızlarım. Bakın hiçbir sıkıntı yaşamadım çok şükür. Tabii ki susamışlardı biraz.
Son.
E, balkondakiler nemliydi ama bunlar tabii ki toprakları kurumuştu.
Altı. Bye.
İlk önce bunları suladım.
Bye bye.
Balkondakileri çok sulamaya gerek kalmadı yani ıslak olduğu için toprakları. Şöyle yani hiçbir kayıp yaşamadım arkadaşlar dokuz günde. Bir sıkıntı olmadı çok şükür. Şöyle siyah zamiyadan var. Bir set hazırladım. Onu da paylaşacağım.
Ya of.
Dediğim gibi bunlar yüz otuz. Şu yüz T L. Şu da yüz T L arkadaşlar. Şu da yüz T L. Şöyle göstereyim. Şöyle şunlar da aglonema biliyorsunuz. Esma Gül çiçeklere, <clears throat> çiçeklere gelir anneciğim. Lütfen.
Nerede oynayacağım?
Odanda oyna. Hadi.
Tamam bu zaman bu zaman.
Şöyle şuradan devam edeyim arkadaşlar. Bundan yok elimde şimdilik.
Anne çiçeği.
Ee, anneciğim yapma lütfen. Hadi içeride oyna top hadi.
Tamam. Bak toprağı anne çiçekleri vurmasam tükürür.
Şöyle mücevher orkideler var arkadaşlar. Şöyle bakın çift dallı. yüz elli T L bunların fiyatı. Şöyle bakın göstereyim. Kaçırmayın derim. Çift dallı. Çünkü çok köklü geldiği için böyle çift çift koydum. O şekilde fiyatlandırdım. Şunları ayırmıştım. Ee, Onu da göndereceğim de bakalım arkadaştan ses gelirse ödemesini yapmıştı. Başka eklemek istediği bir şey var mı? Buradan şimdiden şöyle yine göstereyim de Ayşe Hanım'a gidecek bunlar da arkadaşlar. Şöyle dört tane episkiyasını şöyle bayramdan sonra gönder demişti. Şöyle göstereyim. Böyle kendisiyle görüşeyim. Gönder derse bugün göndereceğim inşallah. Böyle Ayşe Hanım da sağlıklı, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyütsün. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Biliyorsunuz bu benim anacın şöyle çelik olarak ekimini yapmıştım. Bakalım bebek verecek mi? Kol uzatacak mı? İnşallah şöyle güzel köklendi bu da arkadaşlar. Şurada ayırdıklarım var. Yine Ayşe ablanın. Ayşeler çok. Ayşeler, Fatmalar çok. Şöyle bakalım bunda bir yavru falan bir şey var mı? Evet arkadaşlar, ben bir şey gördüm. Bakalım. Şuradan. Bakın. Telefonum çok netleştirmiyor ama şöyle bakın, şurada parmağımı koyduğum yerde minik bir bebek gördüm. Bakayım şuna. Bunda şimdilik bir şey yok. Ama bunda var bir tane. İnşallah bakalım yine olur. Şurası kurudu. Belki yine şuradan bir yine keserim. Çünkü kestiğimiz yerlerden bebek verebiliyor. Şöyle göstereyim. Şu koleksiyonlu türüm de çok güzel oldu. Bakın yaprakları muhteşem. Çok güzel. Şöyle göbeğinden yeni bir yaprak geliyor. Kendime de ayırmıştım. Şöyle bakın bunun da, bunlar da güzel gelişimleri. Şöyle göstereyim. Şöyle şu aralarda da var. <laughs> Artık yer olmayınca hep iç içe. Şu şekilde. Dediğim gibi bu çok güzel bir tür arkadaşlar. Kaçırmayın derim. dört yüz T L onun fiyatı. Şöyle şuradan devam edeyim. Şöyle kızlarımı da göstereyim. Bakın. Şöyle hava şu anda güneşli. Güzel güneşleniyorlar. Şöyle kaktüsüm bakın yine topraklarını dökmüş kuşlar saksıları. Şöyle bunlar da bayağı bir büyümüşler ben gelene kadar. dokuz günde bayağı bir Gelişmişler yani. Beni mutlu edecekler ya çiçeklerim. Her zamanki gibi. Şöyle e, bunlar var arkadaşlar. Bakın dolu dolu bu. Görüyor musunuz arkadaşlar? Böyle gövdesi bonsai gibi. Çok güzel olmuş. Şöyle bakın, muhteşemler. Bu şekilde. Bakın bunda kaç tane? bir, iki. Bayağı bir sayamadım. bir, iki. Sanırım dört tane. dört gövdeli bu arkadaşlar. Çok güzel. Bunun fiyatı iki yüz elli. Ee, biliyorsunuz bunlar çok pahalı bir tür. Şöyle denk gelmişti. Çok fazla aldım. Ee, tabii elimde kalanlar bunlar. Her zaman olmuyor. Şunlar iki yüz. Şöyle iki yüz, iki yüz. Şöyle yüz elli, yüz elli arkadaşlar. Şöyle bir set hazırladım. Göstereyim. Hani böyle çelik ayrımı yaparken e, bazen kırılabiliyor. Dallar o kadar çok böyle hassas oluyor. Bakın çok güzel köklenmiş. Çabuk köklendi bu. Yani e, ne kadar oldu diyeyim. Yani en fazla bir yirmi gün olmuştur. Şöyle bakın. Bir tane bundan set olarak hazırladım.
What? What? What?
Şöyle siyah samiye zaten artık alamıyorum arkadaşlar.
What ne demek ya?
bin T L. Saksısı bin T L.
Bin T L mi?
Şöyle bakın, bu da çok güzel köklendi.
Bin T L kalır.
Bu bayağı bir uzun süredir. Ee, ilk zaman sattığım zamanlardaki e, şöyle siyah samiyalardan.
Uzun süre kırılır ya. E ne bu? Ne şu şu?
Şöyle bakın. Şu şekilde tam siyah bu arkadaşlar. Bir de bu var.
Ne?
Bu da pataya
Ayağım kan giyiyor.
e, aglonema arkadaşlar. Bu da köklü. Şuradan kökünü gösterebilir miyim bilemiyorum. Elimi <laughs> çekiyorum ben de. Şöyle gösteremedim ama köklü arkadaşlar. Bu şekilde. Ee, bir de şunu da ekleyeyim.
Ay.
Bakın bu da yeni bir dal veriyor, görüyor musunuz? Bunlar hepsi köklü. Ben çelik olarak ekimlerini yapmıyorum kesinlikle. Eğer çelikse zaten e, suya koyuyorum.
Bana bana süt. Bana bana süt.
Nasıl ki bunları koyduysam, köklendiyse aynı şekilde.
Bana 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 bana
Ama köklüyse de bakın bol köklüydü zaten. Yeni bir dal vermeye başlamış.
ba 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 bana süt.
Böyle üç yüz T L bu bunun fiyatı.
Bana süt.
Şöyle set fiyatı arkadaşlar.
Bana süt.
dört çeşit aglonema, pataya aglonema. Bu da çok güzel bir tür, bulamıyorum. Şu anda e, çok belli değil yaprağı. Şöyle göstereyim size. Şundan.
Şundan arkadaşlar. Bu şekilde yaprağı. O türden. Onu da köklendirdim. Bu da zaten biliyorsunuz maranta yeni bir dal veriyor. Şuradan. Aglonema, bu da siyah samiya. Bunların hepsi köklü zaten gördüğünüz gibi. Bu şekilde çıkarmak istemiyorum. Zaten belli oluyor.
Boing, boing. Boing, boing, boing.
Bu şekilde dörtlü bir set üç yüz T L arkadaşlar.
Boing, boing.
Kaçırmayın derim.
Anne, burada, anne.
Zaten e, tamam.
Ay şunu.
Ver aşkım. Biliyorsunuz hani bunu bu şekilde zaten satışını yaptığım zaman en az yüz elliden satıyordum. yüz elli iki yüz T L'ydi fiyatı. Böyle kaçırmayın derim. Satılmazsa zaten ekimlerini yapacağım. Ee, veya satılırsa da bu şekilde gönderim yapacağım. Alan arkadaşlar ekimlerini kendileri yaparlar. Böyle. Burada da şunlar satıldı. Ee, Semra ablacığım istedi. Büyük boyları ona ayıracağım. Şundan e,
Çok güzel. Çiçekler ne kadar güzelmiş.
ismini unuttum. Şöyle yani bunlar satıldı arkadaşlar.
İsmini unuttun mu?
Evet aşkım.
Hı. Burada ne yazıyor ya?
Şöyle. Burada da şöyle melek kanatları var. Bakın bunlar da çok güzel yaprakları.
Bak, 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 baba.
Şöyle bakır renginde. Şöyle bunlar şöyle yüz elli arkadaşlar.
Neydi? Oy.
Şu boyutlar yüz elli. Bakın görüyor musunuz yapraklarını? Bu şekilde bunlar yüz elli. Şu yüz T L. Bakalım daha küçük var mı? Çünkü bayağı bir unuttum. Neler var neler yok. Şu seksen T L bunun fiyatı. Şöyle bakın yaprağına. Burada daha iyi belli oluyor. Şöyle bakır rengiyle karışım bir renk. Yeşille. Bu şekilde Maria bunun ismi arkadaşlar. Bunlar değişiyor. seksen, yüz ve yüz elli olarak fiyatları. Bir tane Ahu ablacığım istemişti. Onu ayıracağım aklımda. Şöyle aglonemalar var. Bunları çok suladığım için bazı yaprakları sararmış. Şu, şunu göstereyim. Şöyle bakın. Aglonema arkadaşlar. Bunlardan da bulamıyorum artık. Ama son bir saksı aldım. Gelecek inşallah. Bakın çok sulamaktan şu mesela gitmiş. Görüyor musunuz? Şu gövdesi kaldı ama yeniden yaprak verir.
Çok tatlı. Ben turuncu istiyorum.
Efendim anneciğim.
Turuncu daha güzel yeşil turuncu renk.
Şu var. iki yüz T L bunun fiyatı.
Burada turuncu var mı?
Şunlar. Şu yaprağını alırsak.
Bakıyorum turuncu. Burada turuncu yok.
Neyse şunları bir şey demiyorum.
Turuncu değil ya. Turuncu yeşil.
Şimdilik şu var arkadaşlar. Bir adet.
Aa, ben de pembe seviyorum.
Şöyle bu iki yüz T L bunun fiyatı.
Ben pembe sevdim.
Anne, teyzeyle kim olsun?
Büyük boyutta. Dieffenbachia reflektör bu arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Oy. Ay sıkıştı.
Şöyle bunu da göstereyim.
Gelmiyorum.
Bol bebekli şekilde.
Kadar.
Dieffenbachia reflektör diye geçiyor. Şöyle bakın, çok güzel yaprakları. Şurada var yüz yetmişlik. Boyutuna göre değişiyor fiyatları.
Gelmen gerek.
Şunlar e, Metin ablacığımın ayırmıştım. Şurada var arkadaşlar. Şunlar da verigatalı. Şöyle göstereyim. Bakın dibinden görüyor musunuz? Bunların yeni yeni tekrar bebekler gelmeye başlamış. Şu şekilde bakın. yüz elli T L arkadaşlar. Yani gerçekten çok uygun fiyatlı. Kaçırmayın derim. Çok güzel. Yeni yapraklar vermeye başlamış. Dibinden yeni bebek gelmeye başlamış. Bu da aynı şekilde.
Sen nasıl?
Şöyle göstereyim. Bakın çok güzel. Yaprağına bakın arkadaşlar. Çok güzel alacalı böyle verigata türünden. Şundan kendime de <laughs> ayırdım. Çok güzel bir tür. Bu şekilde bunlar yüz elli, şu satıldı. Bakın bu da yeni bir bakın dal vermeye başlamış. Şöyle Metin ablacığım ayır, ayırttırmıştı. Onu ayırmıştım. Şöyle bunları da göstereyim. Bugünlük videom bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Esma Gül yine bir şeyler yapmış, ıslatmış burayı. Şöyle.
İsmi adam.
Bu da çiçek açmalara doyamadı.
Anne çiçekler var, dikkat et.
Ben mi top oynuyorum, dikkat edeyim? He?
Yok topumu söylüyorum, dikkat et, bunu kızıyorum.
Bakın arkadaşlar. Bundan da gelecek.
Koltuğun dikkat et, kafamı çarptım.
Kök ayrımı yapacağım. Şöyle bu türden. Bu da e, şöyle bakın yaprakları çok güzel.
Gel bakayım. Aa düşme.
Bu da maranta.
Düşme, düşme, düşme.
Şöyle kendime ayırmıştım. Şöyle bir tane de verigatalı kendime ayırdım arkadaşlar. <laughs> Şunu kendime ayırdım bir tane.
Gel.
Şöyle göstereyim.
Yıkıyorum. Yıkadım.
Şimdilik burada duruyor.
Adam, yıkama. Hayır.
Şöyle bakın.
Hayır, yıkama.
Bundan da gelecek. Ha, bunu da unuttum <laughs> söylemeyi.
Bak su, burada su var, ilaç var.
Yarın gelecek inşallah. Çok pahalı arkadaşlar.
Çiçekleri sularını döküyorsun anne.
Yani alamıyorum fazla.
Anne suları döküyor.
Hani bir çeşit olsun diye sonradan soran arkadaşlar oldu. İnanın ben de üzülüyorum hani yok deyince.
Kava yüzü gibi ya.
Çünkü ben de çok çiçek <laughs> sevdiğim için.
Yok ben, ben bunu, hayır ben E, top yaptı vardı top.
Şöyle bakın. Bunları böyle bir aranjman yapmıştım. Şu yap, çok su vermekten bakın.
Hadi.
Şunlar sararmış. Bunları keseceğim.
Bak.
Şu gövdedeki şunlar.
Bak şöyle. Hayır, hayır, hayır.
Çok su vermekten oldu.
Ya da
Şöyle bundan gelecek arkadaşlar.
tekrar gelecek.
Monstera gelecek inşallah.
Bakalım.
O da az gelecek tabii ki.
Ama anne çiçekleri de
Ee, kök ayrımı yapacağım. Şöyle bugünlük videom. Yani çiçeklerimde bir sıkıntı yok.
bak.
Çok şükür.
Oy.
Şöyle bunu da göstereyim.
Oy. Bak hayır.
Bakın ne kadar güzel olmuşlar.
Anne çiçeklere olmaz. Anne çiçeklere olmaz top.
Büyümüşler, yaprakları çok minikti, şu kadardı.
Anne çiçeklerin böyle olabilir. Hı hı.
Bugünlük videom bu kadar arkadaşlar.
Tamam mı?
İnşallah yarın yeni güzelliklerle tekrar her gün, inşallah her gün her gün <laughs> video çekmeye çalışacağım.
Arkadaşlar prensesten yana anne. Ben anne barışına. Yapar, yapar.
Şunu da kendime ayırmayı düşündüm arkadaşlar ama <laughs> nereye koyacağım bilmiyorum.
Oy. Düştü. Annem ya düşüyor bu ya.
Bakalım artık.
Annem düşüyorsun.
Aa, çiçek açmış bu. Bakın arkadaşlar, ben dal sanmıştım bunu. Sabah görmüştüm.
Su mu?
Şöyle göstereyim. Bakın görüyor musunuz?
Boş ver bunu.
Bu şekilde paketini de açmamıştım.
Anne. Anne.
Efendim anneciğim.
Şey. Şey soracağım.
Bunun da çiçek açtığını bilmiyordum açıkçası.
Anne. Bana aldım takar mısın elime?
Tamam, takacağım aşkım. Bunu kapatayım.
Tak bakalım.
Şöyle bundan da kendime ayırmıştım arkadaşlar.
Tak tak tak. Tak anne.
Şöyle bakın, yaprakları çok güzel.
Bak anneciğim takar mısın?
Takarım aşkım.
Tak tak.
Tamam, telefonu kapatayım.
Hı hı.
Bugünlük böyle. Umarım beğenmişsinizdir.
Boş ver anne. Sonra takarım.
Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Oy. Bak bak böyle.
Hoşça kalın.
Sen böyle yapacaksın.